Bir şehir büyülüyor insanı gecesiyle gündüzüyle ve bir koru nefes oluyor tüm gerçekliğiyle. Evet, İstanbul her haliyle güzel. Fakat Maslak'ta koru yaşamı bir başka güzel. İstanbul'un cazibe merkezi Maslak'ın vadisinde konutları, ofisleri, ticari üniteleri ve sosyal alanlarıyla benzersiz bir yaşam filizleniyor. Maslak Koru, sunduğu bir artı birden beş artı bire daire seçenekleriyle her tarza hitap ediyor. İstanbul'un enerjisi korunun yeşiliyle bir oluyor, hayallerini yaşamak isteyenleri bekliyor. Tam karşısında eşsiz Belgrad Ormanı manzarası, pencereyi açtığınız an evinizi saran yemyeşil bir dünya. İstanbul sizin için koruya açılıyor. Maslak Koru sadece korusuyla değil, konumuyla da rakipsiz. İş dünyasının en değerli lokasyonu Cendere Caddesi'nde konumlanan projemiz İstanbul'un en önemli alışveriş ve yaşam merkezlerinden Vadi İstanbul'a yürüme mesafesinde. Maslak Koru'da trafik ve ulaşım derdi tarihi oluyor. Vadi İstanbul'u Hacı Osman Yenikapı metro hattına bağlayan Havara'ya yürüyerek ulaşabiliyorsunuz. Özel aracınızla ise T E M otoyoluna bağlanmak sadece bir dakikanızı alıyor. Yürüyüş yollarından fitness salonuna, saunadan pilates stüdyosuna, yemyeşil bahçelerden açık kapalı havuzlara ve çocuk oyun alanlarına Maslak Koru'da mutluluk her adımda yanınızda. Maslak Koru ofislerinde işin içine koru giriyor. Projeyi çevreleyen Belgrad Ormanı ve doğal güzellikler size yemyeşil bir çalışma ortamı sunuyor. Maslak Koru'da yer alacak güneş panelleri projenin enerji ihtiyacının önemli bir kısmını sağlıyor. Atık sularsa geri dönüştürülerek peyzajın beslenmesinde kullanılıyor. Demirli fore kazıklarla birlikte çift radye temel tekniğiyle inşa edilen Devlet Üniversitesi statik proje onaylı Maslak Koru'da sağlam temeller üzerinde yükselen nefes dolu bir gelecek sizi bekliyor. Maslak Koru'nun tüm daireleri birinci sınıf malzemelerle inşa ediliyor. Mutfağından banyosuna, salonundan terasına kalite içinize işliyor. İstanbul'un en değerli bölgelerinden Maslak'ın vadisinde yer alan Maslak Koru, yatırımcılara da müthiş bir fırsat sunuyor. İstanbul'un merkezinde doğanın rahatlatıcı güzellikleriyle çevrili konut, ofis ve dükkanlardan oluşan prestijli bir yaşam. İstanbul her haliyle güzel. Fakat Maslak'ta koru yaşamı bir başka güzel. Kiptaş güvencesi ve Invest İnşaat kalitesiyle.